Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Türk'ün gücünün daha gür duyurulması ve kanalımızın önerisinin açılması için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Türkiye ve Azerbaycan'dan savaş sahnelerini aratmayan anlar geldi. Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Nahçıvan'da gerçekleştirdiği ortak askeri tatbikatta temsili düşman hedefleri imha edilerek işgal altındaki bölgeler kurtarıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri 3. Ordu Komutanlığı ile Azerbaycan Nahçıvan Ordu Komutanlığı unsurlarının katılımıyla Nahçıvan'da gerçekleştirilen Sarsılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatında yerine getirilen görevler gerçek savaş sahnelerini aratmadı. Tatbikat özel kuvvetlerin temsili düşmanın konuşlandığı tepelere saldırması ve ele geçirmesiyle başladı. Temsili düşman hattının arkasına havadan çıkarma gerçekleştirilen tatbikatta pusuya düşürülen düşman güçleri etkisiz hale getirildi ve zırhlı araçları ele geçirildi. Keskin nişancıların da hedefleri nokta atışıyla imha ettiği tatbikatta temsili hedeflere top, havan topu ve füzelerle atış yapıldı. Tank ve zırhlı araçlarla düşman mevzilerine saldırı gerçekleştirilen tatbikatta özel kuvvetler temsili işgal altında olan yerleşim birimlerini kurtardı. Savaş uçakları da tatbikata katılarak temsili hedeflere atış yaptı. Tatbikat işgalden kurtarılan tepelere Türkiye ve Azerbaycan bayraklarının asılması ve helikopterlerin iki ülke bayraklarını açarak uçuş gerçekleştirmesiyle sona erdi. Tatbikatı Nahçıvan Ordu Komutanı Kerem Mustafayev ve Türkiye'den 3. Ordu Komutanı Korgeneral Yavuz Türkgenci de izledi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.